Demiş ki güzel kardeşlerim x kare eksi 1 artı 1 bölü x kare eksi x kare eksi artı 2x artı 1 ifadesi küçük eşit 0 olduğuna göre bu eşitsizlik kaç tam sayı değeri sağlar denmiş bize. Şimdi biraz sarıyla belirttim. Daha çok ilgimizi çeksin. Şimdi güzel kardeşlerim ilk ifademiz bizim gözümüzde artık yer etmiş olması gereken bir ifade. X kare eksi x artı 1 dediğimiz ifade güzel kardeşlerim nedir? Daima pozitiftir. Hocam bunu nereden biliyorsun? Hızlıca kısaca açıklayalım. Bu gibi sorularda arkadaşlar baktığınızda şimdi şeyi çıkaramadınız. Hani ifade çarpandan ayrılıyor mu ayrılmıyor mu çıkaramadınız. O zaman hemen delta'ya gidin. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. Şimdi biz x kare eksi x artı 1 için yani şuradaki ifade için delta'ya baktığımızda ne gelir? Hocam b kare dediğimiz eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a dediğim x karenin katsayısı 1. C dediğim sabit o da 1. Buradan delta b'nin kaç gelir? Eksi daha doğrusu artı 1 eksi 4'ten buradan eksi 3 geldi. Eksi 3 ne demektir? Küçüktür 0. Küçük 0 olduğu için arkadaşlar reel kök yok. Şimdi kök olmaması durumunda işaret tablosunda bizim yazacağımız bir yer var mı? Hayır. O yüzden x karenin katsayısına bakarız. Artı, artı ile başlarız. Artı artı gideriz. Tamam. Yani birinci ifadede biz daima pozitif olduğunu bildiğimiz için bunlar arkadaşlar ne işleme tekabül ettirmeyiz. Yani dahil etmeyiz. Şimdi alttaki ifadeye geldim. Alttaki ifademiz dikkat ederseniz x kare artı 2x artı 1. Bence size tanıdık gelmeli. Bu da nedir? X artı 1'in parantez karesidir. Şimdi şöyle düşünelim. Yukarıdaki ifademizi bir daha yazalım. X kare eksi x artı 1. Aşağıda da x artı 1'in parantez karesi var. Bunlar da küçük eşit 0. Şunu 0'a eşitleyeceğiz. X artı 1 eşittir 0'dan. X eşittir eksi 1. Tabii ki neden? Çift katlı kök. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Çünkü kuvveti 2. Geldim hocam bir tane köküm var. Eksi 1. Sonra çift çizgi ile belirttim. Çünkü payda kısmında. Payda kısmındaysan senin dahil olma gibi bir ihtimalin yok. İşarete karar vereceğiz. Yukarısı zaten artıydı. Daima pozitif. Şimdi biz buradan 0 değerini alsak 0 yazdığımda hocam alttaki ifadenin de karesini aldığım için o da daima pozitif. Artı artı olur. Neden? Çift katlı kök. Şimdi adam diyor ki 0'dan küçük ya da eşit oluyor. Bakıyorum hocam burası pozitif, burası pozitif. Sağlamaz. Şurada da eksi 1 de dahil değil. 0 yapacak da bir değer yok. O zaman bizim eşitsizliğimizi sağlayan bir tam sayı değeri var mı? Hayır yok. O yüzden cevap ne geldi? E seçeneği gelmiş oldu. Lütfen benden size abi tavsiyesidir, hoca tavsiyesidir. Şuradaki bilginin daima pozitif geldiğini unutmayınız arkadaşlar. Düşürürler bazı karışık ifadelerde sizi. Yani düşürmek değil de yorarlar bu ifadelerle. O yüzden bilip direkt tek atıp geçmek varken hani şimdiden burada öğrenin.